Aha, Wi-Fi'miz geldi vallahi, bak burada.
Renato.
Patlıcan bunun adı. Bunu bunun içine dolduracağız. Bunu bunun içine dolduracağız. Sonra buraya böyle dikine bakın. Şu direkten telefon kablosunu buraya çektiler, tamam mı? Şuradan. Buradaki komşumuza gidiyorduk. Ha.
Ah, ah.
Arkadaşlar, böyle bir yerde kalıyorum. <laughs> Burası benim yatağım. Gönüllü çalışıyorum. Az önce edit yap. Edit programı artık kullanamıyorum galiba. Çünkü zaten benim de değildi, arkadaşımın da. Gökhan arkadaşımın. Gökhan teşekkürler kanka ama artık kullanamıyorum galiba. Herhalde süresi doldu. Neyse, şimdi evde internet de yok. Komşuya gidip yükleme yaptım. Yeni bir günden merhaba. Abi evde işler bitmiyor. Bugün bu klozetimiz çalışmıyor. Bunu onarmaya çalıştım. Bir de alttan su kaçırıyor şuradan. Açtım şu vidalarını silikonla, şu silikon var ya, şunla kapattım. Buradan su damlıyordu, onu kapattık. Şurayı tekrar onardık, işte bir şeyler yaptık. Bugün Bugün dört gün önce mi beş gün önce aramıştık internet için ve geldiler. İnternet yapıyor. Sophie. Sophie, Sophie. Ve ve sonunda geldiler abi. Şu direkten telefon kablosunu buraya çektiler, tamam mı? Şuradan buraya çekti abimiz. Oradan da buraya çekti. İçeri gönderdi galiba, aynen. İçeri mi gönderdi? Vallahi içeri göndermiş. Çatı arasından göndermiş. Helal olsun vallahi. Böyle evin işi bitmiyor yani. İki ay falan sürecek <laughs> galiba. Ee, bakalım şimdi internetimiz geldi, o iyi bari. En azından vlogları falan yükleyebileceğim. Normalde burada edit yapıyordum. O gösterdiğim yerde edit yapıyordum. Kolilerin arasında yatağımda. Buradaki komşumuza gidiyorduk. Komşuya gidip oturuyordum saatlerce adamların masasında iş yapıyorduk. Hiç de hoş olmuyordu yani. Hangi şirketmiş bu abi? Direkt internet abi. Direkt internet. Anında internet bağlıyordu falan. Neyse abi hadi, daha kahvaltı bile yapmadım ben. Saat on ikiye geliyor. Kahvaltı zaten onda uyandık gerçi.
C P F, C N P J, o que que é?
Aha. Abi modem geldi şeye benziyor ya.
É C N P J.
Bu ne ya? Koç başlara bak.
Qual é o número?
bir, iki, üç.
Só, só um pouquinho.
Ha, no, it's not.
Tá preso.
No.
Ah, tá preso?
Aham.
Hmm. Abi monteledik. Abi montemizi sökecekti ya. Biz oraya sabitlemek için saatlerce çalıştık.
Ele é youtuber. Ele Dele.
<laughs> Abi dünya geri bağlanıyor. Şeyi açıklıyorum abi.
Entendi.
Kablonun kısalığı. Yani bunu sallıyorum ben modemi aşağıya atacağım ama kablo yeterli değil. Ya da buraya kon-, konumlandıracağım.
Entendi.
Melhor deixar ele aqui, tá?
Tá.
Porque, porque ele é muito fininho, né? Qualquer mexidinha ele quebra, você fica sem, sem internet.
O fio quebra.
Uhum.
Hmm.
Vou falar o número.
Fiber internetmiş abi. Kabloyu keserse bağlantı yavaşlayacakmış. Bilmem bağlantı mı ne gidecekmiş.
C N P J.
Zero nove quatro dois zero.
Do R H, do financeiro.
Önce ödeme yapıyor. Bakalım.
Aham.
Aha, Wi-Fi'miz geldi vallahi bak burada.
Renato,
Ele pode fazer os vídeos dele ao
What's the password?
à
vivo,
Ah,
Do you know?
vontade, verdade.
ah, eu acho.
né?
Tá. Uhum.
Evet, Alisa benim için şifreye girecek. Alisa.
Eu não sei.
No?
É só botar aqui?
Esse é o seu boleto das doze parcelas e esse é o recibo do Pix que você fez.
See?
Tá. Eu vou pagando pelo boleto? Não dá. Ah,
É, você pode... Tem o aplicativo do banco,
Deu.
Oy!
você pode pagar, ou se quiser em lotérica.
<laughs> Bağlandık abi sonunda. Abi <clears throat> bu alet Brezilya için çok önem teşkil ediyor. Teşkil ediyor. Her yerde bulabilirsiniz. Her evde bulabilirsiniz bunu. Apartmanda yaşayanlar dahi şundan kullanıyor. Tabii bu taş, bu biraz daha köy evi için uygun bir şey. Apartmanda yaşayanlar demir lavabo gibi oluyor. Onlardan kullanıyorlar. Bunu dedim gerçekten önemli mi bu? Yani bunu almanız çok mu önemli dedim. Evet dediler. Dediler nasıl yıkayacağız yoksa şu kirlileri. Ama dedim ki ya apartmanda da var. Yani neden apartmandaki de alıyor ki? İşte ayakkabısını falan temizlemek için. Gerek yok ki dedim. Makineye atın abi. Yıkayın gitsin dedim. Yani çok çamur varsa dedim banyoda çamurunu atın dedim. Aa yok dedi, olmaz dedi. Burada bizim <laughs> yıkamamız lazım. Anlamadım dedim. Okey dedim. Bu arada makine bu. Çok temizlemiyor ama ya bu. Ben öteki makineleri de neden almıyorsunuz dedim. Pahalı abi dediler. Pahalı. Bir de şu var abi, bu da olmuyor ki ya. Tam tam şeyine göre bu da nasıl olacak ya? Arkadaşlar dolma yapacağım dedim akşamında. Üstünden iki gün geçti. Anca yapabildim. Şimdi <clears throat> malzemeyi hazırlayacağım. Evet, Brezilya'daki aileme dolma yapıyorum abi. Şimdi hep birlikte yapacağız. Arkadaşlar tatlı kaşığıyla dolmamızın içini koyuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Yeni yemek tariflerinden, yeni yemek tariflerinden Tahir ben. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün dolma yapacağım arkadaşlar. Dolma, patlıcan dolması. Şimdilik içine uyuyoruz. Malzememiz yok içine oymak için. Alisa oyun oynuyor. Hiç anam yardım edeyim, babam yardım edeyim yok. Alisa.
Pra comer?
Hı? <laughs>
Não gostei.
Ben küçükken annem yapar verirdi, ben çok severdim.
Ah.
Şimdi de soğanlarımızı küp küp doğrayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Alacağız soğan ve sarımsağımızı göstereyim. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim şimdi. Renata gösterdi bana bu yöntemi. Soğan doğrarken gözümüz yaşarıyor ya. O gözümüze kaçtığı için değilmiş aslında. Soğanın kendini savunması için çıkar ağzımıza kaçan o toksitlerden dolayı. Toksit ne salgılıyorsa artık. Dedi ki biraz su. <laughs> Yuttum bunu. <laughs> Suyu biraz işte suyu biraz ağzında, suyu ağzında tutuyorsun. Soğanı doğradığın süre boyunca ağzında tutuyorsun. Bakın göstereceğim şimdi size. Hı. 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 Şimdi de suda güzelce yıkadığımız pilavımızı koyduk. Bir demet maydanozumuz var. <laughs> Bir demet maydanozumuz var şurada. Ops. Geri kalanı burada suya koyduk. Şimdi biraz su kaynatıyorum. Salçam burada. Geçen gün marketten alışveriş yaptık. Karabiber. Pul biber bulamadığımız için toz biber aldık. Burada bir baharat var. Ne olduğunu bilmiyorum. Verdinhos. Verdinhos. Domates salçamı dedik. Burada hazırladık malzememizi. Şimdi onları hazırlayacağım. İçine doldurmayı ailelerle birlikte yapmak istiyorum. Görsünler istiyorum. Onlarla birlikte yapmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Bakalım dolmamız nasıl olacak? Dağılacak mı? Paramparça mı olacak? Yoksa <laughs> yoksa güzel bir şey mi olacak? Göreceğiz şimdi.
Ok.
Şimdi patlıcan bunun adı. Bunu bunun içine dolduracağız.
Tá.
Okay. Bunu bunun içine dolduracağız. Sonra buraya böyle dikine bakın. Böyle koyacağız buraya, tamam mı? Dikine bu şekilde koyacağız.
Yeah.
Şimdi hep birlikte bunu dolduralım. Tamam mı? Şunu alalım şuradan. Buraya koyalım. Herkes birer kaşık alsın. Bu kaşık benim. Herkes birer kaşık alsın. Sen de al. Jean, sen kendine bir tane almalısın kanka. Ben mi alayım sana?
Mãe, o que que eu vou fazer? Não entendi nada.
Calma, filho. Já vamos entender.
Şimdi <laughs> Ay. Come on. Come on.
É pra pôr o quê?
Everyone take this one. Herkes bir tane alsın. Take it.
Cada um pega o seu.
Because you serve it like this. Mm-hmm. In the water.
Aham. Sacode só.
Okay, John.
Ele era aqui.
Ok.
Come on here. Come here. Come here. Come here.
Come here, João.
You need to put not here. Okay, put in here.
Tá.
É pra pôr aqui dentro?
Okay, take it.
É pra pôr aqui dentro.
Okay.
Tá ok.
Like this. Done.
Que legal.
Not full. Okay, not full. Okay.
Não é pra comer.
Tá ok.
Put in. Oh.
Eu não vou, eu nem já tempo comer.
Okay, that's it. Like this, okay?
Tá.
No, not like pressure.
Ah, entendi.
Not like pressure. Okay, that's put in. Yeah, put in. More, more. John, biraz daha koy kanka.
Porque ele vai crescer ainda.
Aha, koy.
Lógico.
No, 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 no. No, it's okay.
Não pode, não pode apertar.
Like this, okay.
Tem que jogar e deixar.
More. Biraz daha. Tamam. Herkes okay.
Ok?
Sim, tá bom.
Uh,
Vou pegar uma pequenininha.
okay. Okay. I'm putting more. Just okay. Okay. Oh, that's. Come on guys. Hadi hep birlikte şimdi buraya koyacağız. John, come on.
É pra pôr aqui dentro?
Put here.
É pra pôr na bota?
See? And yeah, perfect. Ooh, John, perfect. And Alisa.
Tá bom, vou dar.
Uh, yeah, you okay. Perfect. Okay, more.
Mais.
More, okay? Biraz daha herkes.
Ok.
John.
Eu posso dar o fora?
Uh, this one.
Não.
Ué!
É.
Sério?
Eu quero dar
<laughs>
Ah, is the
fora!
Ajuda.
rice is not enough, I think.
Posso dar fora?
Ajuda.
Pilav yetmedi abi ya.
Eu não quero! Eu odeio!
Ben hiç kaç tane yaptığımıza bakmadım. Hadi Juan. Juan doldur. Perfect. And Juan.
Tá bom assim?
Que legal!
Tá bom. Tá bom. Perfect.
Que legal!
And Juan, sen hepsini alabilirsin kanka.
Que?
Abi biz deriz ki Türkiye'de elini kirletmekten korkmayacaksın. Elini kirletmekten korkmayacaksın bu.
Bota.
Tamam mı? Elini kirletmekten, elini kirletmekten korkmayacaksın.
Tem por aqui. Posso dar fora?
Look at this guys. Look at this.
Olha lá, gente.
We made it together.
Uau!
Hum, que legal.
Que
Hum.
Okay, now I show you.
lindo!
Okay.
Hı hı. Abi götümüzü döndük size. Kusura bakmayın. Şimdi buna su ekleyeceğiz. Arkadaşlar şunun içine su koydum. Öyle bastırayım. Başka şey yok. Tencere kapağı falan yok. Bunun kapağı var ama bu düdüklü olduğu için o su fokurdarsa, şeyler de oynarsa dolmalar hepsi dağılır. O yüzden sabit tutmak için böyle bir ağırlık koydum. Umarım işe yarar. Bakalım pişince göreceğiz hep birlikte. İyi bir şey olacak mı bilmiyorum. Renata burada bulaşık yıkıyor bize. Bütün bulaşıklar bugün onda. Ben yemek yaptım, o bulaşık yıkayacak. <laughs> Entendi? Na.
Nada.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb.
Arkadaşlar dolmayı yaptık ama tencereyi hesaba katmamışım. Bayağı su koymuşum. Böyle biraz lapa oldu ama yapacak bir şey yok. Umarım beğenirler. Tuzu da sonradan ekledim. Bakalım ya. Umarım her şey <laughs> yolunda gider. Şimdi servis yapacağım. Hadi bakalım.
Tem alguém que quer apanhar.
Abi dolmalarımız burada. Şu an hiç mutlu değil. <laughs> Hadi deneyelim.
Sim.
É assim que come?
Hum.
It's okay.
Uhum.
Eu vou provar.
You can eat like this, okay?
Ai, que quente, velho.
Like this. Uh, and
Engole. Não dá um pedaço de papel, mãe?
you can eat like this. Mm-hmm.
Ah.
Tá muito quente.
Mm. Güzelmiş lan. Hmm. Renata.
O que eu vou fazer com esse molho?
Obrigada.
Hmm? This one. Ah, it's not good. Mm, this. You like it?
Hum. Uhum. Perfect. Adorei.
Mm.
Eu odiei.
Look at the face. <laughs> And John, come on.
Eu odiei.
Come on.
Experimento mais um pouquinho só. Ó.
No?
Dois.
Are you sure?
Sacanagem, hein?
Abi Joan hiçbir yemeğimizi yemedi ya.
Ah, não gostou?
Ah, ah. Ben yiyeyim bakayım nasıl olmuş.
Tá bom, posso falar com a brincadeira?
Bakalım. Tekrar deniyorum. Hmm. Bu biraz tuzlu olmuş.
Posso fazer um chocolate?
Aa!
Eu faço outra coisa pra você. O que que você quer?
Ah. Abi çok sıcak. Oo. Hmm.
O João tá pegando um chiclete.
So big. Ah. <laughs> Evet.
Ah, ah.
Okay. Bugün de böyleydi arkadaşlar. İlginç şeyler denemeye devam edeceğim aileyle. İlginç şeyler dediğim de bizim kültürümüze ait ne varsa işte elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Kültür alışverişi yapıyorum. Onlardan da onların kültürünü öğreniyorum. Yemek konusunda çok şey diyemeyeceğim. Çünkü bizdeki gibi çok fazla yemek alternatifleri yok. Yani bizim gibi böyle çeşitlilikleri yok. Ee, bir sonrakinde, bir sonraki video mu olur artık, sonrakilerinden mi olur, ne olur bilmiyorum. Bir tandır yapmayı düşünüyorum abi. Tandır yapmayı düşünüyorum. Evin bahçesine tandır ekmeği yapmayı planlıyorum. O yüzden sonraki videoyu görmek için abone olup
Você não disse que não era mais amigo dela?
zili bildirimi açmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna basın.
O João tava, o João ficou mostrando a língua pra mim.
Çünkü algoritma için önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Say ciao ciao. Ciao. Alisa ikincisini aldı yedi.
Hum?
Duas. See?
Dois.
<laughs> O iki tane yedi. Ben de ikincisini yiyorum. Büyüğünü yedim. Vallahi güzel olmuş abi. Ne diye ne yalan söyleyeyim. Güzel olmuş. Aa bak tabaklar. Şahit.
Não.
Abi şuraya bakın. Süper oldu. Film gecesi yapıyoruz.